Merhaba arkadaşlar, Fişek Doğada kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Mimar Sinan'ın başyapıtlarından biri olan Mağlova Su Kemeri'ne gidiyoruz. Tarih boyunca birçok medeniyetlere başkentlik yapmış olup üç tarafı sularla çevrili olmasına rağmen temiz su sıkıntısı çeken İstanbul binlerce yıldır sürekli yeni temiz su kaynakları arayışında olmuştur. Roma döneminde şehrin temiz su ihtiyacını gidermek adına İstanbul'un kuzeyinde yer alan temiz su kaynaklarından şehir merkezine kadar uzanan su kemerleri inşa edilmiş, bu kemerlerden gelen sular sarnıçlarda depolanmış. Osmanlı döneminde de su ihtiyacı bitmemiş. Fatihsultanmehmet döneminde Bizanslardan kalan su kemerlerinin bir kısmı tamir edilmiş. Kanunisultansüleyman döneminde de su ihtiyacı had safhaya çıkınca Mimar Sinan'ın araştırmalarıyla yıkılan birçok Roma dönemine ait su kemeri tamir edilmiş ve çok sayıda yeni su kemeri inşası tamamlanmış. Mimar Sinan denilince ilk olarak aklımıza Süleymaniye Camii gelir. Kayseri'nin Ağırnas köyünde dünyaya gelen Mimar Sinan 17 yıl yeniçerilik yapmış. Bu süre içerisinde görmüş olduğu mimari üsluplarla kendini geliştirmiş. Önemli bir seferde bataklık bir arazi olan Prut Nehri üzerine ordunun geçmesi için köprü inşa etmesiyle Kanuni Sultan Süleyman'ın takdirini kazanmış ve baş mimarlık vazifesine getirilmiştir. Bu süre içerisinde medreseler, su kemerleri, türbeler, köprüler, hamamlar, kervansaraylar ve daha birçok yapılardan oluşan 400'e yakın eserde imzası bulunmaktadır. Osmanlı'nın himayesinde bulunan ve şu an farklı kıta ve ülkelerde onun eserlerine rastlamak mümkün. Bilhassa İstanbul'un kanalizasyonundan su düzenine, kaldırımlarından mabetlerine her köşesine dokunmuş olan Mimar Sinan öldüğünde 98 yaşındaymış. Yaklaşık yarım asırlık baş mimarlık yaptığı dönemde İstanbul'un su çilesine son veren Mimar Sinan'ın vefat ettiğinde evinde çeşme bulunmaması da tarihin hazin bir tecellisi olsa gerek. Arkadaşlar, kemere bu patika yoldan iniyoruz. Burası da suyun geçtiği kanal.
Birileri aşkın kazmış buraya. Evet, olmazsa olmaz 58'de yazmışız.
Arkadaşlar emin olun, dünyada bizim kadar kültürel zenginliği olup da sahip çıkamayan başka bir millet daha yoktur. Kemerin içlerine kimisi memleketini yazmış, kimi sevdiğinin ismini yazmış, kimisi de şafağını yazmış. Şimdi sizlere dilimin döndüğü kadarıyla Mağlova Kemeri'nin tarihçesini anlatmak istiyorum. Rivayete göre Kanuni Sultan Süleyman Kemerburgaz bölgesinde avlanırken mermer taşlar üzerinde akan sular görüyor ve Mimar Sinan'ı çağırtarak bölgenin araştırılmasını, su yollarının tespitini ve su kemerlerinin inşasını emrediyor. Böylece Belgrad ormanlarının temiz suyunu Sarayburnu'na taşıyacak olan ve 40 Çeşme su sistemi olarak bilinen çalışma başlıyor. 40 Çeşme su sisteminin ana hattında bulunan Mağlova Kemeri'nin yapımı 1554 yılında başlamış ve 1562 yılında tamamlanmış. 1563 yılında görülmemiş bir kasırgada tamamen yıkılan kemeri, Mimar Sinan yeni baştan şiddetli akıntılara ve depreme dayanacak yeni bir sistem tasarlayarak inşa etmiş. Alt kattaki küçük gözlerle sel baskınlarının şiddetini, üst kattaki küçük gözlerle de fırtınanın şiddetini hafifletmeyi amaçlamış. Ayrıca ayaklara doğru genişleyen destekler sayesinde yapının ağırlığını da dağıtmayı başarmış. Su kemerlerinde ilk kez kullanılan bu inşaat tekniği sayesinde Mimar Sinan dünyanın en büyük mimarlar arasında yer almıştır. 257 metre uzunluğa 36 metre yüksekliğe sahip Mağlova Su Kemeri, Alibeyköy Deresi'nin yani Alibeyköy Barajı'nın üzerine yapılmış olup bir ucu Sultangazi, diğer ucu Eyüp ilçesinde bulunmaktadır. Su kemeri yapıldığında Alibeyköy Barajı yoktu tabii ki. Alibeyköy Barajı'nın yaklaşık 40 yıllık bir tarihi var. Konumunu daha iyi anlatabilmek amacıyla öyle söyledim. Mağlova Su Kemeri'ne daha önce Sultangazi ilçesinin Pirinççi köyünden patika yollardan ilerleyerek 15-20 dakikada ulaşılabiliyordu. Şimdi ulaşımı daha kolay, hem de aracınızla yanına kadar gidebiliyorsunuz. 2018 yılında yapımı tamamlanan Kemerburgaz Kent Ormanı'ndan tabelaları takip ederek Mağlova Kemeri'nin yanına kadar aracınızla gidebiliyorsunuz. Kemerburgaz Kent Ormanı'na giriş ücreti ise 30 lira.
Şimdi seyir terasına çıkıyoruz. Biraz yüksek ama katlanacağız artık.
Manzarası çok güzelmiş. Çıktığımıza değdi. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz yeşil alanın büyük çoğunluğu Kemerburgaz Kent Ormanı'na ait. Yani piknik alanı. Bu piknik alanında mangal, semaver ve tüp yasak. Buraya gelirken bunları göz önünde bulundurarak gelin. Su kemerini buradan da görebiliyoruz. Su kemerinin karşı tarafı Sultangazi ilçesi, bu tarafı ise Eyüp ilçesine bağlı. Karşıda görmüş olduğunuz yol Hasdal Kemerburgaz yolu. Yolun bana göre sol tarafı Kemerburgaz. Hemen ilerisinde de Göktürk Köyü var. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınıza destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.